Gittiğinde kaybolmadıysam, feri sönmediyse gözlerimin, kalbim durmadıysa kahreden yalnızlığında ve iliklerime kadar üşümediysem, karabasan gibi çökmediyse yokluğun gecelerime, yollarına bakmadıysam her gün, avazım çıkana kadar bağırmadıysam, yerden yere çalıp kırıp dökmediysem, seni hatırlatan her ne varsa, bil ki kendimle konuştuğumdandır. Ne garip değil mi? Bazen insanın kendi sesiyle alıp götürüyor yalnızlığını. Gidişinden sonra en iyi yapabildiğim şey kendimle konuşmak oldu. Yanlış anlama. Delirmedim henüz. Ama yakındır. Yine de delirmek konusunda şimdiden benimle gurur duyabilirsin. Kendi kendimi tekrarladım. Bozuk bir plak gibi aynı yerde takılıp kaldım. Döndüm dolaştım. Aynı çukurlara yeniden düştüm. Evet, hırçındım. Huysuzdum. Ve bir çıta daha yükseldim. Senden sonra dediğim gibi aklım da beni terk edip gitti. Soruları hep kendime sordum. Kendim cevapladım. Sen hiç bilmedin. Sana küstüm. Hem de kocaman küstüm. Seni hatırlatan ne varsa lanet ettim. Sevdiğin yemekleri yemedim bir daha. Bayıldığın tatlılardan almadım. Birlikte dolaştığımız yerlere uğramadım. Yalnız bıraktım. Senin beni bıraktığın gibi işte. Bana aldığın orkide senden sonra inat edercesine bir daha çiçek açmadı. Ne çayın tadı kaldı, ne de sabah kahvaltıların neşesi. Aynalarım puslandı. Camlarım kirlendi. Güneş ısıtmadı bir daha soğuk odamı. Sevdiğin ne varsa onlar da benden yüz çevirdi. Seninle her şeyi paylaşmadım bir daha. Senin yerini başka sesler aldı. Uğultular çoğaldı içimde. Gürültüler yükseldi. Senden sonra sahte dostluklar edindim.
Başkaları çaldı giderken hızlı kapattın o kapımı. Senin bıraktığın o kocaman boşluğu yabancı insanlar doldurmaya çalıştı. Günler haftaları, haftalar ayları, aylar yılları kovaladı. Ve bir süre sonra fark ettim ki seninle iç konuşmalarım bile kesilmiş. Ve fark ettim ki senden uzak kalmam, senden böylesine nefret etmem, seni özlememe engel değilmiş. Meğer ben seni ne çok özlemişim. Seninle konuşmayı, sana dokunmayı, nefesinde ısınmayı. Meğer ne çok özlemişim.